Herkese merhabalar, kanalıma, köşeme, kalbime hoş geldiniz. Benim canım arkadaşlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Sağlığınız, keyfiniz de yerindedir. Ben çok iyiyim, sormadınız ama <laughs> şaka şaka. Allah'ım, bu dizi sayesinde gerçekten hepimiz Müge Anlı olacağız ya da kafayı yiyeceğiz. Her bölüm ayrı bir şok yaşamıyor muyuz? Neden bahsediyorum? Yargı dizisinden bahsediyorum. Hayatımda bu kadar heyecanla yeni bölümün yayınlanmasını beklediğim ilk Türk dizisi falan diyebilirim gerçekten. Ben aşırı büyük bir Yargı izleyicisi oldum arkadaşlarım. Ve son bölümdeki akıl almaz sahneleri, o şok efektiyle bitmesini artık yani bunları sizinle konuşmadan içim rahat etmiyor. O yüzden hazırsanız Yargı dizisinin sekizinci bölüm dizi yorumlaması ve tahminlerim gelsin. Arkadaşlar, benim farkındalığım mı arttı yoksa bu oyuncuların gerçekten de oyunculuk kabiliyetleri mi arttı anlamıyorum ama Pınar Deniz'i geçtim. Engin karakterine rol veren oyuncu o kadar iyi oynuyor ki nefret ettim çocuktan. Engin'in oyunculuğuyla mest oldum. Gerçekten ben geçirecektim küllük olsun <laughs> evde neredeyse. Ay burada ruj sürdüm, bayağı koyu geldi. Cadısıyla gibi gözükmüyorum inşallah. Arada dedim farklılık yapayım, algınızı biraz daha üzerimde toplayayım. Şaka bir yana o kadar muazzam bir oyunculuk, o kadar güzel bir dizi izliyorum ki her sahnede biraz daha böyle mest oluyorum. O kadar yetenekli insanlar gördüğüme. Engin'in orada Ceylin'e yaptığı taktiği anladınız değil mi? Ben İnci'ye aşıktım ve o an beni tahrik etti sözleriyle ve ben kendimi engelleyemedim. Cinnet getirdim ve kafasına külükle vurdum. Vefat etti diyor. O yüzden de aynı duruma Ceylin'in anlayabilmesi, en azından empati yapabilmesi için Ceylin'i getirmek için tahrikkar konuştu ve gerçekten o kadar insanın böyle asabını bozdu ki ben böyle ne diyor bu gerizekalı falan oldum izlerken. Hepiniz de büyük ihtimal çok bilendiniz Engin'e ve tutulduk. Gerçekten de çok güzel bir senaryo, çok güzel diyaloglar. O sahne sonrasında da Ilgaz'la Ceylin'in ilk defa birbirlerine bir aşk ibaresi, hoşlantı belirtisi göstermesi, Ilgaz'ın korktum çünkü sana değer veriyorum alt metniyle o cümleyi kurması. Ay böyle gerçekten. Ah dedim, Allah'ım nasip et. <laughs> Neyse, acelemiz yok arkadaşlar. Geç olsun güç olmasın, diziye geri dönüyorum. Şimdi Çınar en son Zafer'i öldürdüğünü zannedip babasına bu durumu açıkladı ve babasının onu korumasını bekledi. Babası gitti Çınar'ın üzerindeki her şeyi aldı ama o dondurma sahnesinde yani çorapla tutmak nedir ya? Yani hem midem bulandı hem de yani sırf evde bir tane delil çıkacak, ileride de bu durum başlarına bela olacak diye yazılmış ve gösterilmiş bir detay. Onu hepimiz hatırlıyoruz değil mi? Küçük kız aldı ya evden dondurması, eli buz tuttu. Çöp poşeti gibi poşetten çorapla dondurmayı tutup yiyemezsiniz hanımefendi. Yani gerçekten öyle bir mide yok. Sırf ileride delil olarak kullanabilsin diye gözümüze sokuldu. Bu da demek oluyor ki Zafer Baba uzun bir süre Görüntüde olmayacak. Ama ben nedense Zafer Baba'nın hiçbir zaman öldüğüne inanmıyorum. Bu bölümde Metin Komiserin mesela gittiğinde Zafer'in kaybolacağını düşünüyordum. Ama zaten öyle olursa hepimiz ölmediğini anlardık. Dolayısıyla Zafer'le orada karşılaşıp bagaja koyması, herkes aa öldü bu adam diyecek ama bu dizide şunu anladım ki hiçbir şey ilk aklımıza gelen gibi olmuyor. O yüzden Zafer'in ben hala hayatta olduğunu ve hatta bunda da büyük ölçüde Metin Komiser'in o belalı eli uzun babasının olduğunu, Zafer'i şu an bir hastanede tedavi ettiklerini ve aylar sonra belki de birkaç bölüm sonrasında tam da Çınar kendini katil zannedip suçu üstlenip hapse düşecekken Zafer'in canlı kanlı bir şekilde karşılarına çıkacaklarını düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz canım arkadaşlarım? Bence bu teori çok güzel ama bunu da tahmin ediyoruz diye bu da çıkmayabilir. Yani o kadar ters köşe yapmaya meyilli ve o kadar böyle bu da düşünüldü o zaman bu da değil mi gibi algılatıyor ki dizi bana kendimi. Bence böyle olursa tadından yenmez. Yani size de oylama yaptım Instagram'da. yüzde altmışını Zafer'in ölmediğini düşünüyor. Artık dizinin taktiğini ve stratejisini biraz anladık ve çizmeye başladık. Umarım ölmemiştir ve umarım Çınar durduk yere katil olmaz. Her ne kadar nefsi müdafaa olsa da yani abisinin aşık olduğu olacağı evlendiği kadına babasını bu sefer katil olması gerçekten Ceylin'le Ilgaz'ın ve o ailenin tüm iplerinin kopmasına sebep olacak. Tam aşkları yükselecek gibi bir an olacak ve babasının bu olayı açığa çıktıktan sonra Ceylin artık kafayı yiyecek, bu aileden nefret edecek ve Çınar onun ezeli düşmanı olacak. Çünkü ilk başta da Çınar'ı katil zannederken bayağı öfkesi vardı ama sonra onu akladıktan sonra bu sefer gerçekten katil olduğunu düşünerek iyice perişan olacağını düşünüyorum ben. Ya siz? Bu bölümde Savcı Pars'a hepimiz bir yükseldik yani. Mercimek çorbasından tut da yerdeki kana, kaç aydır nasıl o kan orada duruyor anlamadım. O kadar yağmur çamurda kan mı kalır yerde? Ya da Yekta o kadar dikkatli adam bir yıkatmaz mıydı evin avlusunu? O saçma bir detay olmuş ama iki tane örnek alıp Yekta'nın pislik yaptığını anlaması gerçekten ben bile bu kadarını tahmin edemezdim dedim. <laughs> Ben kimsem sanki böyle dedektif F B I'yim. Savcı Pars bu bölümde bana dürüstlüğünü kanıtladı. Ben çünkü daha öncesinde onun da kötü bir insan olduğunu ve ileride Yekta ile işbirliği ya da geçmişteki suçlarda bir birliktelikleri olduğunu düşünüyordum. Ama galiba Pars iyi bir adam. Ya da bu da ters köşe olabilir. Artık kimseye güvenmiyorsun. Bu devirde dizide de gördüğünüz gibi oğluna babana da güvenmemek lazım. Gerçekten şok etkisiyle bitti dizi. Oraya geleceğim ama ondan önce dedenin elinin kolunun ve gücünün ne kadar fazla olduğunu, uzun olduğunu gördünüz mü? Hapishanedeki adama nasıl cezalandırdı? Tereyağından kıl çekmiş gibi ne ismi ne cismi karışmıyor ama canlar gidiyor, başka olaylar çözülüyor. Dede bildiğiniz gerçekten reis yani. Karanlık tarafın çok yoğun olduğu bir adam olduğu için oğluyla yani Metin komiserle ilişkisini de bence bu Zafer'in olayında ona gösterdiği destekten sonra düzeltecek, torunlarıyla da arayı düzeltecek ama bunlara daha en az yedi sekiz bölüm olduğunu düşünüyorum ben. Hem Ceylin hem Eren hem de Pars sayesinde, Ilgaz'ın da sayesinde Osman eniştenin Çapkın eniştenin suçsuz olduğunu o gece yediği haltlardan, bir de beleşçiliğe bakar mısın? Düğünde bedava içki içmek için gitmiş. Görüntüler çıkmış. Her neyse, aklandığı için mutluyum. Tek elimizde kalan insan kim? Engin. Zaten Engin o kadar suçlu olduğu ortada ama o kadar delil yetersizliğinden kanıtlanamayan bir figürdü ki nasıl aklanacak, bu olaydan nasıl kurtulacak derken aman yarabbim. O son sahnede Engin'in oyunculuğu, bakışı, mimikleri, ters köşe yapması ve artık kafayı nasıl kırdığı ve nasıl normal bir insan değil de bir sosyopat gibi davrandığını, gerçekten de çok vicdansız ve korkunç bir insan olduğunu şahsen bize kanıtladı. Babasını ateşe attı. Zaten babasıyla arası çok iyi olmayan bir çocuktu ve orada içine düşen o şüphede babasının Engin'e suçu yıkacağını düşünmesi, öyle olmaz böyle olur diye misilleme yapması ve gerçekten de Yekta'nın ipe gitmesine kadar da ellerinde delil ve done olması, herkesin Yekta'dan şüphelenmesi ve nefret etmesi, en büyük desteği de evladı mı yoksa nefret ettiği kocası mı diye annesinden alacak olmasıyla Yekta'nın başı büyük bir belada. Ama yine olmadı. Hak yerini bulmadı. Suçu yapan değil de önce Osman karakteriydi en güçsüz eleman, en zayıf halka. Şimdi en güçlü adama elindeki doneleri, ipuçlarını tak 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 veriyor. Ve artık Yekta'nın bir delikteki fare gibi sıkışacağını düşünüyorum ben. Bütün oklar, bütün şüpheler ve bütün bu zamana kadar oğlunu korumak için yaptığı her şeyin ucunun Yekta'ya dönmesi. Hem üzüldüm. Ya dedim ki bir baba evladından bu kadar büyük kazık yememeli. O her ne kadar arası iyi olmasa bile evladının arkasını korumaya ve kollamaya çalışıyor. Ama Allah ne verirse hayırlısını versin arkadaşlarım. Dinsizin aklından imansız geldi ve kendimi yakacağıma babamı yakarım dedi. Ve şu saatten sonra Yekta paçayı nasıl kurtaracak? İnanın bilmiyorum ve dizi her geçen gün daha heyecanlı, daha meraklı bir şekilde bizi ekrana kilitliyor. O kadar kaliteli bir şey izliyoruz ki izlerken tatmin olmaya başladım. Ben bir sonraki bölümü merakla bekliyorum. Her bölüm sonrasında biraz daha şok olacağız. Bu bölümde biraz Ceylin'in ablasının ve annesinin Ceylin'e karşı olan tutumundan da rahatsız oldum. Yani katil Engin diyor. Kadının zaten akli dengesi yerinde değil. Ailen orada gelmiş zaten. Sen niye her şeyi açıklıyorsun, beni üzmeye çalışıyorsun diyor. Bu kadar kendi başına bir şeyler yapmaya çalışan ve kendini hırpalayan kızlarından, bu zamana kadar dimdik arkalarında duran, hiçbir şey yanlışlarını görmedikleri kızlarından bu kadar çabuk vazgeçip tepki vermeleri beni biraz sinir etti. Neyse, ileride bu durumda düzelecek zaten diye düşünüyorum. Arkadaşlarım, bu bölümle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Gerçekten o kadar izlerken heyecanlandım ki bir an önce sizle konuşmak istedim. Kulüp dizisi var Netflix'te. Bayıldım. Aşırı kaliteli bir yapım. Onu daha profesyonel stüdyo ortamında sizlere yorumlamayı Umarım başaracağız. <laughs> Önümüzdeki haftalardan itibaren kanalımda ufak ufak değişiklikleri fark edeceksiniz. Neyse, sürprizler gelecek zaten. Beni özlerseniz bu süre zarfında da Instagram'da yedi yirmi dört online'ım. Beklerim, başımın üzerinde yeriniz var. Ben sizleri özlüyorum. Mesajlarınızı benden eksik etmeyin. Hepsini tek tek okuyorum geri dönemesem bile. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.